Merhabalar arkadaşlar. Yine bir videoda daha beraberiz. Şimdi ne yaptık arkadaşlar? Neler öğrendik? Birinci viteste durmayı, kalkmayı, düzde dur, kalk, dur, kalk, dur, kalk yapmayı öğrendik. Sonra ne yaptık? Yine birinci viteste kalktık, geldik, U dönüşü yaptık, değil mi? Döndük, topladık. U dönüşü yaptık, döndük, topladık. Onu öğrendik. Şimdi arkadaşlar ne yapalım? Birden ikiye atmayı da öğrenelim. Şimdi buradan U dönüşümüzü yapalım. Kalkışı oradan bir, ikinci viteste gidelim. Onları da göstereyim size. Aşama aşama arkadaşlar, sakın sakin sakin. Atıyorum bir öğrettiğimi 3-5 gün yapın. Diğer öğrettiğim videodakini 3-5 gün yapın. Hani bayağı bir vakit harcayın, tamam mı? 3'er 5'er saat, 3'er 5'er saat böyle bir vakit harcayın. Aşama aşama bu şekilde geliştirin kendinizi. Şimdi yine videomuza başlarken sizden ricam, kanalımıza girdiğinizde arkadaşlar abone ol ve katıl butonu var. Abone tabii ki olun. Kanalımızı takip edin. Sağdan da katıl butonunu tıklayarak ayda 60 lira karşılığında Yavuz Hocanıza destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Bir malumunuz direksiyon hocalığı yapıyoruz ama aktif olarak sürücü kursunda çalışmayı bıraktım. Sadece Çekmeköy'de oturan kardeşlerimize kendi araçlarıyla ehliyet aldıktan sonra hocam benim arabayla pratik yaptırır mısınız diyorlar. Onlara ders yapıyorum. Tabii başka da bir şeyimiz yok arkadaşlar. Bir emekli maaşımız var. Sizden ricam, araba benim araba. Yakıt deseniz pahalı biliyorsunuz. O katıl butonunu tıklayarak ayda 60 lira karşılığında kanalımıza destek olursanız arkadaşlar, zaten orada kanalımıza destek diye yazıyor. O 60 liranın altında. Destek olursanız Yavuz hocanızı rahat rahat yakıtını alsın. Size bol bol böyle video çeksin, değil mi? Olur mu? Şimdiden teşekkür ederim arkadaşlar. Sağ olun, var olun. Şimdi arkadaşlar arabayı çalıştıracağız. İlk başta ne öğretmiştik arkadaşlar sizlere? İlk oturduğumuzda koltuğumuzu ayarlamamız gerektiğini öğretmiştik, değil mi? Koltuğumuzu ayarlıyoruz. Bindiğimizde uzaksak yaklaştırıyoruz. Çok yakınsak, boyumuz uzunsa biraz geri alıyoruz. Yani bu direksiyonla ve pedala olan mesafemizi ayarlıyoruz. Sırt ayarımızı yapıyoruz. Çukurdaysak, kısaysak boyumuzu biraz yukarı kaldırıyoruz. Sonra kemeri takıyoruz arkadaşlar, emniyet kemerimizi. Şimdi taktık. Kontağımızı bir yarım açıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir tık ileri çeviriyoruz. Yarım kontak. Ekran ışıkları bir yanıyor. Sistem bir devreye giriyor. Bir 3-5 saniye, 10 saniye bekleyin arkadaşlar. Tamam mı? Hatta bu arada aynanızı da ayarlayın. Eğer ayarsızsa sağ sol aynalarınızı, dikiz aynanızı da güzelce ayarlayın. Arabanızı, yani aynanızı gözünüzde 5'e bölün. Atıyorum 5'te 1'i araba olsun. 5'te 4'ü, yani çoğunluğu %80'i yol olsun. Tamam mı arkadaşlar? Sol tarafta aynı, sağ tarafta aynı. Dikiz aynanızdan da arka camı içine alacak şekilde ayarlayın. Bu şekilde ayarlıyoruz. Şimdi arabayı çalıştıracağız. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Debriyaja vites boşta mı diye bir kontrol ettim. Vites mutlaka boşta olsun, tamam mı? Debriyaja bastım. Frene bastım. Bazı araçlarda debriyaja frene basmak gerekir arkadaşlar çalıştırmak için. Tamam mı? Anahtarı öyle çevirin. Benim arabada mesela gerekmiyor. Ben mesela basmadan çevirebilirim. Şimdi çevireyim, çalışsın. Çevirdim arkadaşlar, aracım çalıştı.
Bu kadar. Şimdi sola döneceğim. U dönüşü yapacağım. Tamam mı? Zaten bir önceki videomuzda bunu görmüşsünüzdür. Debriyaja frene bastım arkadaşlar. El frenimi yukarı çektim. Düğmesine bastım, ucundaki düğmeyi indirdim. Ekrandaki uyarı gitti. El freni çekili uyarısı gitti. Vitesimi boştaydı. Sola ileri yani 1'e aldım. Sonra sinyalimi sola verdim. Direksiyonun sonuna kadar sola çevirdim arkadaşlar. Arkadan önden gelen var mı diye kontrol ediyorum. Burası düz mü diye bir bakıyorum. Freni bıraktım. Evet düz. Araba hiçbir yere kaymıyor. Debriyajını yarımladım. Ayağım frenin üstünde. Kavramalı tutuyorum debriyajı arkadaşlar. Gaz vermeden ağır ağır gidiyorum. Gerektiğinde hemen debriyaja ve frene basacağım. Debriyaja tam bastım. Frenime bastım, durdum. Artık yer kalmadı. Kaldırıma geldim. Direksiyonumu sonuna kadar sağa çevirdim. Vitesimi geri aldım. Freni yine bıraktım. Hafiften ucunu kaldırdım ayağımın. Debriyajı yarımladım. Yine ağır ağır geliyorum. Önümde yer açıldığını hissettiğimde tam debriyaja fren yapıp duruyorum. Vitesimi 1'e aldım. Direksiyonumu sola çeviriyorum arkadaşlar. Frenimi bıraktım. Debriyajı yarımladım. Böyle yarım debriyajı tutuyorum ayağımı. Ağır ağır gidiyorum. Arabam düzlediğinde direksiyonu düzlüyorum. Bir yarım, bir tam, bir buçuk tur. Debriyajı da bıraktım, gaz veriyorum. Direksiyonumu düzledim, gidiyorum. Şimdi vitesi 2'ye açacağım arkadaşlar. Arabam biraz gaz verince devir saatindeki ibre 2000 devre gelecek veya onu geçecek, tamam mı? Düz zaten burası. 2'ye atarken ne yapacağım? Vitesi yine sola doğru, bacağıma doğru çekerken arkaya çekeceğim. Geriye doğru. Vites 2 orada, tamam mı? İkinci vites. Hızlanıyorum, hızlanıyorum. 2000 devri geçiyorum. Şimdi gazı bıraktım arkadaşlar. Debriyaja tam bastım. Vitesi sola, bacağıma doğru ve arkaya çektim. Debriyajı yavaşça bıraktım. Ufak ufak gaz veriyorum. İkinci vites attım arkadaşlar aracıma. Gördünüz değil mi? Şimdi tekrar şurada durayım hatta. Sağ, sinyal. Önce debriyaj, sonra fren yaptım. Durdum. Durdum, vitesimi şöyle bir tık ittim, salladım, boşa aldım. Debriyajı bıraktım. Sinyalimi de kapattım. Tekrar kalkacağım arkadaşlar. Hızlanıp ikiye atacağım. Sola sinyalimi veriyorum kalkacağım diye. Alıştırın bunu da arada, tamam mı? Kursa gitmeden de eliniz alışsın. Dururken sağa, kalkarken sola sinyal. Bunu alışkanlık haline getirin. Ben çocuklarıma geçen en son benim kızım aldı arkadaşlar birkaç ay önce. Ben bu boş yerlerde ona sürekli böyle alıştırdım. Sinyale minyale durup kalkmaya. Kursa gittim 2-3 kere ders aldı. Tek de geçti. Neden? Altyapıyı hazırladığım için arkadaşlar. Bir yaz boyunca antrenman yaptırdım ona her hafta sonu, her hafta sonu izinli olduğumuz her gün bol bol pratik. 2 saat, 3 saat, 2 saat, 3 saat. Ne olmuş oldu? Hani kursta alacaksa 14 saat ders veya 16 saat ders. Benden almış oldu en az 100 saat ders. Ondan sonra kursa yazılmış oldu. Tamam mı arkadaşlar? Yani altyapıyı hazırlayarak gitmek lazım. Şimdi debriyaja bastım sonuna kadar, vitesimi sola ileri yani 1'e aldım. Burası düz. Frenimi bıraktım. Debriyajı yarımladım. Ufak ufak gaz verdim. 1, 2, 3, 4. Debriyajı da bıraktım. Şimdi hızlanıyorum, hızlanıyorum. Sinyalimi kapattım bu arada. Araba bağırdı, vites istiyor benden. Gazı bıraktım. Debriyaja tam bastım, vitesi 2'ye aldım. Debriyajı kaldırdım, gaz veriyorum. Vitesi 2'ye attım.
1, 2 karşılıklı zaten arkadaşlar. Sola doğru vitesi çekerek ileri iterseniz 1'e gider. Kendinizi arkaya doğru çekerseniz 2'ye gider. Solda bakın sol tarafta ilerisi 1, gerisi 2, tamam mı? Unutmayın. İkinci viteste gidiyorum arkadaşlar. Acele etmiyorum sizin için. Zaten bunları öğrenmeniz yeterli. Gerisini kursta haydi haydi öğrenirsiniz. Durmayı, kalkmayı, birle durup biri alıp kalkıp biraz hızlanıp ikiye atmayı öğrendiniz mi gerisi gelir arkadaşlar Allah'ın izniyle. Dönüp toplamayı da öğrendiniz mi? Yani diyorum ya, temeli yaptınız mı gerisi kolay. Kalem tutmayı bilen, A'yı, B'yi, alfabeyi bilen çocuğa, onu yazmayı bilen çocuğa artık okumayı, yazmayı öğretmek kolay arkadaşlar. Yani ondan sonra Ali yazdırmayı öğretmek kolay. Niye? A'yı da biliyor, B'yi de, C'yi de, bütün alfabeyi biliyor. Kalemi de tutuyor. Oğlum A yaz, tamam hocam. Ya da bir de L yaz, L'yi de biliyor, yazar. Bir de İ yaz, bu Ali. Bitti. Ama temeli biliyor olması lazım. Çünkü kalemi tutmayı bilmeyen, dediğim gibi harfi, alfabeyi bilmeyen insana nasıl öğreteceksiniz? Çok uzun zaman alıyor. Kursta da o yüzden çok uzun sürüyor öğrencinin öğrenmesi. Hoca da öğretirken zorlanıyor, öğrenci de öğrenirken zorlanıyor arkadaşlar. Şimdi sağ sinyalimi verdim, aynamı kontrol ettim. Sağ şeride geçeceğim çünkü duracağım. Gazı bıraktım. Arabam zaten yavaşlıyor arkadaşlar şu an. Arabam 10'a indi. 10 kilometrenin altına indi. Eğer onun altındaysa hızım, önce debriyaja basıyorum. Sonra yavaşça frenime basıp duruyorum. Durunca sinyalimi kapatıyorum. Vitesimi boşa aldım. Boşa alınca ne yapıyorum? Debriyajı bırakıyorum arkadaşlar. Ondan sonra freni bırakmak istiyorsam, işim bittiyse, ama eğer devam edeceksem bir şey yapmıyorum tamam, ama hocam işim bitti artık burada duracağım. O zaman el freni düğmesine basmadan cırt sesini duyarak çekiyoruz. Cırt sesini duydum. El freni çektim. Ekranda da el freni çekil uyarısı yandı. O zaman freni de bırakabilirim artık, arabaya el freni tutuyor. Ayak frenine ihtiyaç yok. Kontağımı da şöyle camları açayım arkadaşlar, hava gelsin. Kapatıyorum geriye doğru. İşte bu kadar. Anladınız mı arkadaşlar? Bugün de ne yapmış olduk? Birinci viteste kalktık. Hızlandık hızlandık. Aracımız devri 2000 devri biraz geçti. Gazı bıraktık. Debriyaja sonuna kadar bastık. Vitesi 2 attık. Sonra debriyajı yavaşça kaldırdık. Gaza dokunduk. Tekrar bakın durduğumuz yerde yapabiliriz. Hani hocam sürekli bunu çalışır halde mi yapacağız? Hayır. Arabanız varsa durduğunuz yerde de bu antrenmanı yapabilirsiniz arkadaşlar. Hani hayal edin. O da çok önemli. Şimdi atıyorum bakın. İlk başta kalkıyormuş gibi hayal edin. Araba çalışmıyor ama çalışıyor gibi düşünün. Debriyajı frene bastım. İşte el freni indirdim. Kafamda bunu böyle tasarlıyorum. Vitesimi 1'e aldım. Vites 1'de. Şimdi kalkacağım. Burası düz. Frenimi bıraktım. Bırakmak demek ne demekti? Bu değildi değil mi? Ayağımı çekmek demek değildi. Ucunu kaldırmak, temas etmemek demekti. Freni bıraktım. Debriyajı yarımladım. Araba kavramaya geldi. Tutuyorum burada. Ufak ufak gaz veriyorum. 1, 2, 3, 4. Debriyajı da bıraktım. Şimdi gidiyorum. Biraz hızlandım, hızlandım, hızlandım. Biraz daha gaz ezdim. Arabam 2000 devri geçti. Bağırdı, vites istiyor benden. Gazı bıraktım. Debriyaja tam bastım. Vitesi sola doğru, bacağıma doğru, şu tarafa doğru çekerek arkaya çektim. 2'ye attım. Debriyajı yavaş yavaş bıraktım. Gaz vermeye başladım.
Tamam mı arkadaşlar? Bunu durduğunuz yerde böyle yapabilirsiniz. Pratik yapın. Durduğunuz yerde bunu böyle sürekli çalışın. Hareket halinde de yapabilirsiniz böyle boş yerde. Durduğunuz yerde yapın. Yeter ki beynimize kazıyalım. Bu mantık reflekse dönüşsün artık. Düşünmeden yapacak hale gelmemiz lazım. Düşünerek vites atarsak, vitese bakarsak olmaz. Hareket halinde vitese bakamayız. Sınavda zaten kalma sebebi bu. Ve normal hayatta da tehlikeli. Önümüz yani gözümüzü yoldan ayıramayız ki araba kullanırken. Çok tehlikeli. Reflekse dönsün, tamam mı arkadaşlar? Bugünkü dersimizde de kemeri çözdüm artık. Bugünkü dersi de bitirdik. Bunun peşine yine devamı geliyor arkadaşlar videoların. Yine de sizden rica ediyorum, katıl butonunu tıklamayı unutmayın arkadaşlar, tamam mı? Katıl butonunu tıklayarak imkanı olan varsa ayda 60 lira karşılığında YouTube Yavuz Kabadayı kanalımıza destek olsun. Şimdiden hepinize tekrar tekrar teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.